Ben hiçbir zaman yargılanmam demeyin. Çünkü yargılanmak sadece size bağlı bir olay değildir. Peki ne yapmanız lazım? Yapmanız gerekenleri size kısaca özetledik. Unutmayın, bunları yaparsanız hayatınız boyunca sanık sandalyesine kimse sizi oturtamaz. İzleyin.
Bugün sizi farkında bile olmadan düşebileceğiniz hukuki tuzaklardan koruyacak altı basit kalkandan bahsedeceğiz. Şimdi çoğumuz benim başıma gelmez diye düşünüyoruz, değil mi? Ama bakın, hukuki sorunlar öyle sadece büyük suçlarla ilgili değil. Bazen masum bir iyilik, anlık bir dikkatsizlik sizi bir anda hakimin karşısına çıkarabilir. Peki kendimizi nasıl koruyacağız? İşte o altı kalkan. Birincisi, sınırlarınızı bilin. Yani iş yerindeki görev tanımınız neyse o. Sakın o sınırların dışına çıkmayın. Bir iş size riskli mi görünüyor, o zaman profesyonel destek almaktan çekinmeyin. İkincisi, farkındalık. Bakın, bilmek yetmiyor. Bir arkadaşınız hesabım blokeli, seninkini kullanabilir miyim dediğinde bunun riskli olduğunu bilirsiniz. Ama o an hayır diyebilmek, işte o farkındalık. Bu yüzden insanlar hala telefondaki sahte polislere kanıyor, bilgi eksikliğinden değil. Üçüncüsü, sakın prosedürleri atlamayın. Her işin bir yasal yolu var, onu takip edin. Aman kim bakacak diyenler var ya, sorun çıktığında ilk onlar ortadan kaybolur. Bunu sakın unutmayın. Dördüncüsü, kararlı olun. Hani o meşhur laf vardır ya, bedava peynir sadece fare kapanında bulunur. İşte farkındalık o tuzağı görmenizi sağlar, kararlılıksa o tuzaktan uzak durmanızı. Beşincisi, şüphe duyun. Özellikle de aceleye getirilen işlerden. Düşünün, bir arkadaşınız kapalı bir kutu verip bu sende kalsın diyor. Hakim ne der biliyor musunuz? Kontrol etmeden almayacaktın der. Ve son olarak altıncısı, sadece profesyonellere güvenin. Ya bir şey olmaz ben de yaptım diyenlere sakın inanmayın. O tavsiyeyi verenin kim olduğu bile belli olmayabilir. Sizin güveneceğiniz tek yer avukatınız, danışmanınız. Unutmayın, kendi hukuksal güvenliğiniz için tedbirlerinizi bugün alın. Çünkü yarın her şey için çok geç olabilir.